Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber okey işaretinden bir flamingo yapmayı öğreneceğiz. Şimdi elimizi okey biçiminde böyle yan resim kağıdımıza ya da A dört kağıdımıza elimizi böyle bir şekilde çiziyoruz. Ben çizeyim hızlıca. Kalemimi alayım böyle. Şöyle çizeyim. Arkadaşlar pardon, ben yanlış söylemişim. Böyle yan biçimde böyle elimizi böyle yapıyoruz. Şöyle. Böyle çiziyoruz hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben böyle elimi çizdim. Böyle yapıp da. Şimdi kağıdımızı dik yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle. Sonra burası arkadaşlar, sonra şöyle şurasını göstereyim. Buraya bir tane arkadaşlar şöyle ben böyle yapayım da. Böyle bir hop şöyle yapalım. Buraya da böyle. Sonra üç tane böyle gaga gibi oluyor. Sonra şuradan bir tane hop böyle yapalım. Buraya da bir nokta. Şimdi düz yapalım. <laughs> Aynı bir gerçekten kaz gibi oldu. Ama bunu daha da renklendirmeye çalışalım bakalım. Parmaklarımızın buralarının olduğu yere bir tane daha şöyle. Hop. Küçük bir tane kanat daha. Hoppa. Çizdik, tamam. Küçük, bu çok küçük oldu. Siz büyütebilirsiniz isterseniz. Şimdi ayakları çizelim. Ayakları bir böyle hop. Bir de böyle düz olarak. Siz biraz daha uzun yapabilirsiniz. Ben çok uzun olmasını istemiyorum. Dik olan bacağın ucunu üçgen gibi yapalım. Buna da hop hemen bir tane ayak yapalım şöyle. <laughs> Böyle oldu. Şimdi bu bir parmak, yani bir şöyle bir o gagasının olduğu yerden bir parmak kadar aşağısından bir çizgi çekiyoruz. Hoppa.
Ve şimdi de dağlar yapıyoruz. Dağlar hayal gücünüze bağlı olsun. İstediğiniz gibi dağ yapabilirsiniz. Ben dağ çizeceğim. Şimdilik ben dağ çizeceğim. Hadi hemen hızlı bir şekilde çekelim. Böyle yapayım biraz. Arkadaşlar şimdi ben dağlarımı çizdim. Böyle koşuyormuş gibi. Ayaklarının olduğu kısma bir tane yuvarlak çizelim. Bu yuvarlak güzel oldu. Küçük ayrıntılarını da yapalım. Arkadaşlar şimdi de aynı suyun içindeymiş gibi küçük dalgalar kıvrım. Ve şimdi dağlarımıza da minik minik ağaçlar yapma vakti. Ben ağaçları şu şekilde yapıyorum. İlk ağacımız oldu. Bu, bu şekilde iki üç tane ağaç çiziyoruz. Arkadaşlar ağaçlarımızı çizdik. Şimdi bacaklarına küçük küçük şöyle küçük küçük böyle yatay biçimde çizgiler yapalım. Küçük ayrıntılarımızı da yaptığımıza göre arkadaşlar şimdi dilediğiniz renge boyayabilirsiniz. Flamingoyu ben pembeye boyayacağım. Evet arkadaşlar ben flamingomu boyadım. Şimdi bacaklarını turuncu renkli çizgilerinden çiz-, çizgiden çizgiye kadar boyayalım. Biraz acele. Arkadaşlar bacaklarını da boyadım. Şimdi sıra ağaçlarımızı, dağlarımızı boyamakta. Onları da hemen boyayalım. Böyle yeşilimizi alalım ve boyayalım bakalım.
Evet arkadaşlar, dağları ve ağaçları boyadık. Dağın bir kısmını boyayalım. Hemen şöyle boyayayım. Sıra en güzel kısmı flamingonun gagasını boyamak. Bu çok kısa ama ya. Of. Boyamak keşke uzun olsaydı. Şimdi flamingomuzun ayakta durduğu yaprağı boyayalım bakalım. Hemen acele edelim. Ve şimdi arkadaşlar göl. Gölü boyayalım. Flamingomuzun boşluklarını boyayalım. Bir de arkadaşlar ben bir de arkadaşlar ben flamingomun şurasına küçük ayrıntılar atmak istedim, şu kanadına. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi boyamaya geçelim. Evet arkadaşlar, ben gölü boyadım şimdi. Sıra geldi. Şöyle göstereyim. Gökyüzünü boyamakta. Ben sarıya boyayacağım. Siz istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Hemen şöyle boyayalım sarıya. Evet arkadaşlar, şimdi küçük ayrıntıları koyu koyu boyayla, yani koyu maviyle şöyle küçük dalgaları da yapalım. Böyle. Denizimizin dalgalarını da yaptığımıza göre artık son bir şey demeye, son bir şey yapma vakti. Flamingomuzu çok sevmek. Arkadaşlar, siz de hala kanalıma abone olma hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.